Dağların yamacından çekilen bir görüntüyle başlayan klipte kentin en işlek caddeleri de yer aldı. Klipte dağların yamacına, denizin kıyısına, masmavi gökyüzüne, hatta özlemlerinize ara verdiniz. 9015 personelle 7 gün 24 saat huzurunuz ve sağlığınız için gözümüzü kırpmadık ifadeleri yer aldı.
Türkiye dur demek zor. Günden güne büyütür emeğini. Canını dişine takar da döker alın terini.
Milletin ihtiyaç duyduğu her yere polisin ivedilikle ulaştığını belirttiği klipte havadan, denizde ve karadan, şehrin dört bir yanından daima görevdeydik. Titizlikle yürüttüğümüz bu süreçte sizlerin de desteğiyle salgın tehlikesinin büyümesine fırsat tanımadık. Koronavirüsle mücadele artık kontrollü hayat dönemindeyiz. Rehavete kapılmadan, tedbiri elden bırakmadan bu süreci de hep birlikte aşacağız cümleleri kullanıldı.
Milletimizin bize ihtiyaç duyduğu her yere ivedilikle ulaştık. Havada, denizde ve karada, şehrin dört bir yanında daima görevdeydik.
Klipte bazı rakamlar da açıklandı. Bu kapsamda Vefa Sosyal Destek Grubu'ndaki yardım ekipleri aracılığıyla 219.171 çağrı talebinin karşılandığı, 8.046 iş yeri faaliyetinin ise geçici süreyle durdurulduğu kaydedildi. Aynı zamanda 97.774 haneye 97 milyon 974 bin lira nakdi yardım dağıtımının da polis ekiplerince yapıldığı ifade edildi. Salgın sürecinde 22 yol kontrol noktası oluşturuldu. 264.456 araç ve 430.046 vatandaşın denetlenip 5.956 aracın kent girişinde çevrildiği bildirildi. Klip sonunda ise bu başarı sana çok yakıştı Antalya denildi.
Bu başarı sana çok yakıştı Antalya.